Merhaba arkadaşlar, yeni bir sim video serisiyle karşınızdayım. Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün sürecek. Ee, F on altı ile uçuyoruz Afganistan haritasında. Bu maç e, F on, e, F on altı on üç nokta yedi B R'ye yükseltildikten ve de e, A I M yüz yirmi A e, füzeleri rendelendikten sonra yapılmış bir maç. İkinci uyarım, bu maçı seyrederken mideniz bulanabilir manevraların şiddetinden dolayı. Yani inanılmaz hareketli bir maç. Maç bittikten sonra ben kendime bir, bir saat gelemedim. Yani o kadar rahatsız edici manevralar yapmak zorunda kaldım. Ee, ve seyrederken de aynı sıkıntıyı siz yaşayabilirsiniz. Bazı anlarda gerçekten çok e, hareketli, sert, rahatsız edici manevralar göreceksiniz. Diğer, e, diğer konu, biliyorsunuz ben e, bu çekimlerde e, yani üç gün boyunca ilk beş dakikasında konuşuyor idim. Fakat bir arkadaş e, güzel bir yorum göndermiş. Çok hoşuma da gitti. Dedi ki beş dakika maçı anlatıyorsun tamam da sonrasında ben seni yine izlemek istiyorum, dinlemek istiyorum. İlla maçla da ilgili değil, herhangi bir şeyden bahset, ben, e, keyifle dinleriz diye. Ben de merak ettim. Şimdi bunun denemesini yapacağım. E, niyetim e, ilk beş dakikadan sonraki kısımda her gün farklı bir yaşadığım olayı e, ya da ona benzer bir hatıra vesaire gibisinden bir şeyleri sizinle paylaşmak niyetindeyim. Tabii süre yettiği kadar. Şimdi e, o kısma geçmeden evvel e, ne yapıyorum, ne diyorum onu söyleyeyim. Afganistan haritasında hedefim e, ya da silah yüküm görüyorsunuz. Mitre, e, mouse'lar da var yüz on dört tane. Yani bir tane üstü ben rahat rahat yok edebiliyorum onlarla. İki tane e, yüz yirmi A uzun menzilli Fox üç fırlat unut füzem var. İki tane de kısa menzilli e, dokuz M olması lazım füzem var ki e, Fox üçler çıkmadan evvel e, F on altının en baba silahı onlar idi. E, her ne kadar yani her yönden olan füzeler bayağı da e, orta menzili bile diyebiliriz onlara. Ama tabii sonuçta hani şeyinize, hedefinize daha bir yaklaşmanız gerekiyor. E, şimdi ben hedefte görüyorsunuz bir e, düşman uçağına kilitlendim. E, ve menzile giriyormuş gibi görünüyor ama aslında bakın şu an çok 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 uzakta. Yani e, radar yetmiş dört e, kilometreyi tarıyor. Şu anda otuz yedi kilometre uzaklıkta fırlattım ki bence çok yanlış yaptım. Çünkü hele rendelenme işleminden sonra tahmin ediyorum daha da şey oldu. otuz yedi kilometreden ki ben daha bakın vurmama bana yar etmediler. Başka birisi vurdu onu zaten. Bizim füze de böylece boşa gitmiş zaten oldu. Ee, o da yetmiyormuş gibi bana birileri bir füze fırlattı. Şimdi ondan kurtulmaya çalışacağım. Ee, işin kötüsü Afganistan haritasının bir ovasındayım. Kabak gibi de açıktayım. Yani bundan kurtulabilir miyim bilmiyorum. Yani gerçekten sıkıntılı bir durum. Duyuyorsunuz, karşı tedbirleri atıyorum ama onlar nereye kadar işe yarar bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Neyse, kurtulduk füzeden bir şekilde. Muhtemelen Fox üç değil de atılan. Fox üç cinsi. Ama yani bu B R'de karşılaşacağınız füzeler zaten e, bu karşı tedbirlere karşı korumalı füzeler oluyor. Yani sizin hemen hemen tek şeyiniz e, kurtulma şansınız ya bir tepenin arkasına geçeceksiniz ya da aşırı sert manevralar yapıp dua edeceksiniz vurulmamak için. Ama işte bazen ne yaparsanız yapın vuruluyorsunuz. Şimdi yine bir kilitlenme yaşadım. Yine e, çok uzun uzakta, uzaktayız şu anda. Bakalım ne, neler olacak. Neyse, ben beş dakikalık bu kısımda video ile ilgili konuşma şeyimi doldurmuş oldum. Siz izle, izlerken ben de izlerken birazcık da sohbet edelim. Şimdi bugünkü konumuz track ayar. Yani aslında yine çok alakalı bir konudan bahsedeceğim. Ee, belki fark etmişsinizdir. Neredeyse bir aydan beri ben e, pervanelilerle sim modunda bir çekim yapmıyorum. E, ya da sizlerle paylaşmıyorum. Bunun nedeni e, benim e, ayarımın, track ayarımın bozulmuş olması. Onu adımdan e, özellikle pervanelilerle olan sim maçına giremiyorum. Şimdi F on altıda e, veya işte e, jetlerle olan maçlarda girebiliyorsunuz. E, daha rahat girebiliyorsunuz. Yani etrafınıza çok bakmanıza gerek olmuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani tabii baksanız tabii çok iyi olur ama en azından maçta <clears throat> şey yapabiliyorsunuz, mücadele edebiliyorsunuz.
Ee, ama pervanelerde öyle değil. Çünkü onunla sıcak temas kurmanız lazım. Ee, ve kafanızda, daha doğrusu gözlerinizle kafanızı çevirdiğiniz tarafa bakamıyorsanız o zaman o maça girmemeniz gerekiyor. Neyse, benim track ayar niye bozuldu onu çok ben de bilmiyorum ama şöyle bir şey oluyordu. Bazen böyle amber rengine dönüşüyordu. Abi daha önce de birkaç kere olmuştu, önemsememiştim. Fakat bu sefer ne olduysa benim track ayarı artık bilgisayar taktığını tanımadığını söylemeye başladı. Ne yaptım ettim? Yok, olmuyor. Ben de dedim gireyim bakayım yenisini alabilir miyim? İşte e, Amazon T R'de falan var görünüyor ürün olarak. Sayfası var yani. Fakat orada diyor ki bu ürün şu anda elimizde yok. Bir daha ne zaman gelir bilemiyoruz. Tabii bu şu anlama geliyor. E, e, Amazon'da alamıyor, alamıyorsunuz. E, bir yerde daha vardı. Onda da stoklarında yok. Yani kısacası Türkiye'de bu ürün yok. Ben de dedim gideyim e, araştırayım bakayım. Yani yurt dışından olup da alabilir miyim bir yerlerden diye. E, kendi sitesinin e, yani Track I R'ın sitesinin e, ürünümüzü şuradan alabilirsiniz dediği yerlerden Almanya'dan bir yeri seçtim. Yani bize en şey diye. E, onlardan e, baktım alabiliyor da görünüyorum. Neyse aldım da. Aldığım ürün e, yüz elli beş euro idi fiyatı. E, işte artı K D V'leri var onların. Yani sizden K D V'sini de alıyorlar. Of, iyi patladık. E, dolayısıyla ben o siparişi verdim. FedEx'e de gönderdiler. Bir de şey dedi gönderirken işte dedi Amazon'dan senin adres bilgilerini alalım mı diye. Aman ne kadar sevindim, alın tabii. Ben zannediyorum ki saf saf Amazon'a göndertiyorlar zannediyorum. Çünkü onlar gümrük işlemlerini falan fistan her şeyi hallediyorlar ama kazın ayağı maalesef öyle değilmiş. Ee, neyse FedEx'te yola çıktı. Takip ettim falan. yirmi yedi Haziran'da mı ne sipariş verdim. Benim ürün e, işte birkaç gün e, FedEx'in takip yerinden takip ettikten sonra işte P T T'ye geçti. Geçmesiyle birlikte de ortadan yok oldu. Yani ha- hareket yok oldu, öyle diyeyim. Ürün kaybolmadı da. E, neyse şimdi e, maçımızın ilk kısmı burada bitiyor ama sohbet bitmedi. Kaldığımız yerden devam edeceğim kısmetse ikinci, e, yarın. Şimdilik hoşça kalın.